Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman videoya yineden tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine güzel dostlarla beraber bir kasa açılımı gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ki kazık yemeği, hiçbir skin çıkmayan dandik dandik kasaları açmaya bayılıyoruz. O yüzden yine bu dostlarla beraber bir kasa açacağız. Yanımızda çok değerli kardeşlerim, dostlarım Can, Mevlüt ve Feyzullah var. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. 15 tane kasamız var. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi tehlikeli bölge kasası. 2, 4, 6, 8, 9 tanesi de yılan ısırığı, snake bite kasası. Bu işin raconu şöyle arkadaşlar. Sizden şu kasa ve şu anahtar demenizi istiyorum. Zaten şu anda kaydı görüyorsunuz. Ben de ona göre sırayla açıyorum. Sizden tek ricam sadece tehlikeli bölge ve yılan ısırıklarını seçmeniz. Prizma kasasıyla bir işimiz yok. Saygılar. Ben ilk kasayı kendi şansıma bir açayım diyorum. Ondan sonra sizin istediğiniz kasayı da sizin toteminiz doğrultusunda artık mı aç dersiniz, burnunla mı aç dersiniz, ona göre açacağım. O yüzden ben hemen şu en sondaki yılan ısırığı nerede? Burada kasayı aç dedim. En sondaki anahtarla da kasayı açıyorum. Şu kasayı şöyle bir dans ettirdim. Sonra kasayı aç dedim. Hiç ne var ne yok, hiç sikine mikine bakmadım. Arkadaşlar bugün ah ah geç çöp. Evet Can sendeyiz.
Çöp mü? Aa! Abi şimdi şöyle yapalım. En yukarıya çık bakayım be.
Çıktım en yukarıya.
Tamam. En üstteki yılan ısırığı kasasına tıkla.
Şuna
Aynen.
anahtar olarak
Abi baştan üçüncüye seç ve burnunla aç.
şu.
Aynen.
Baştan üçüncüyü seçtim ve burnumla açtım. Zaten sizden de anca böyle şeyler beklenir. Bastım.
Aynen. Geliyor. Evet.
Fena değil. Yani böyle morlara falan da okeyiz. Yeter ki dandirik dondirik şeylerde kalmayalım. Teşekkür ederim. Mevlütçüm sendeyiz.
Abi yılan ısırığı açalım.
Tamam, hangisini açalım?
İlk en baştakini.
Bu mu?
Aynen.
Tamam.
Ve en sondaki anahtar.
Direkt açıyorum.
Aç abi direkt. Sol tıkla yapıştır.
Gelecek bu arada. Güzel bir şey geliyor.
Ah gelmedi.
O başladı.
Yani şeffaf polimer bir Glock geldi. Çok yarar mı? Hayır, yaramaz.
Yok.
Evet Feyzullah Bey, sendeyiz.
Yılan ısırığı en sondaki yılan ısırığı.
En sondaki şu o zaman.
En son direkt aç abi. İlk baştaki anahtarı seç, direkt aç.
Hiç durmadan direkt bastım.
Eldiven geldi. Hadi.
Yok. UMP gelecek önce.
Aa, yine mi bu ya?
<laughs>
Tamam, ben bu sefer bir tehlikeli bölge açmak istiyorum. Şurada kuytuda köşede kalmış bir kasa var. Bunu direkt sondakiyle açayım.
Yapıştır. Hadi.
Asimov'u gördüm ya.
Güzel güzel. Bir 5 lirası var.
E.
<laughs>
<laughs>
5 liralık güzel.
5 lirası var.
Abi hemen en alttaki tehlikeli bölgeyi aç.
Can sendeyiz.
Aynen en alttaki.
Şunu mu?
Aynen.
Hangi anahtar?
Ortadaki anahtar. Abi bunu da kafanla aç. Böyle kafa atarak.
Tövbe estağfurullah.
Canın da ne fantezileri varmış.
Can aynen. Abi mouse'u bir yerine sok demez inşallah.
Yok abi ben olsaydım üstüne oturarak açardım. Ah be. Kötü geldi.
<laughs>
Sağlık olsun.
Lan skin güzel olaymış bari ya.
Mevlüt Bey sendeyiz.
Osman abi en baştaki yılan ısırığı kasası.
Evet.
Üçüncü anahtar.
Ortadaki anahtar. Direkt açıyorum.
Artık bunda bir tane yok. Direkt açmadım. Bir sure falan ok abi. Şivane, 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 şivane.
Ben bayağı.
Amin. Okudum.
Yapıştır abi.
Hadi. Hadi.
Ya şunlara da çok okeyim ya. Hele şu mükemmel.
Geliyor.
Hadi.
O değil de şans oyununda da dua etmek.
Hadi.
<laughs> Bu ne oğlum, şey doğal şey tüp giriş borusu gibi.
<chuckles>
Evet Feyzullah sendeyiz.
En sonki tehlike bölgesi ve ikincisi.
Evet. İkincisi.
Kapat abi kasayı. Kapat. Tekrar seç aynısını. Üçüncüsü bu sefer.
Oo, değişik şeyler.
Aç,
Açayım mı direkt?
aç abi direkt aç.
Açtım.
Ay, o pembe gitmeseydi.
Ay.
Bence güzel gözüküyor ama
Be.
Para etmez.
etmez yani.
Ben de sanırsam.
Evet.
Hayır Osman abi.
Hayır.
Yo, ben kendi sıramı savdım artık. Siz açın hepsini. Hiç çıkmazsa size oyun yayını kapattıktan sonra küfredebileyim.
<laughs>
Tamam. En sondaki yılan ısırığı abi.
En sondaki yılan ısırığı nerede? Şu. Şu.
Aynen o. Kasayı açtı abi.
Evet.
Bekle. Şimdi anahtar seç. İstediğin rastgele. Kendine göre bir tane anahtar seç.
Tamam.
Tamam. Şimdi abi M4'ün var ya. Üzerine 4 kere tıkla.
1, 2, 3, 4.
Şimdi kapat da abi.
Evet.
Bir daha aç aynı kasayı.
Açtım.
En sonundaki anahtara gel.
Geldim.
Çalkala bir güzelce. Tamam şimdi aç.
Çalkaladım.
Yayık ayran mı yok genel olarak?
Hiçbir çıkmayacağını buradan taahhüt edebiliyoruz.
Vallahi ya. <chuckles> Vallahi hiçbir şey.
Aa, güzel duruyor, güzel duruyor. Oynamazsam bile oynarım abi, hiç sıkıntı yok.
Güzel.
Atarım skinleri size. Sıkıntı yok. Evet Mevlüt, sendeyiz.
Evet abi, ben tehlikeli bölge kasası diyorum. Ama üçüncü olan.
Ha. Şu mu?
Evet o. Ve ortadaki anahtar.
Evet. Bir Asimov keleş yok mu?
Bu sefer abi fareyi kameraya doğru getirin yani. İzleyici açmış gibi olsun. Direkt kameraya vur abi böyle fareyi.
O kadar gitmeyebilir ya.
Göster abi o zaman.
Gittiği kadar. Yetişmezse parmağınla basar çaktırmadan.
Hadi.
Bastım.
Hadi. Hadi bizi kurtar.
Bu güzel.
Oh, güzel.
İyi duruyor.
Güzel. En azından mor yani. Hani mavi değil.
Moru geçer. Güzel.
Bunun bir 5-10 lirası var. Biraz aşınmış ama bakarız şeyden sonra.
Bence daha fazlası var bunun.
Evet Feyzullah Bey, sizdeyiz. 2 tane tehlikeli bölge, 3 tane de yılan ısırığımız var.
Şimdi tamam. İlk tehlikeli bölge kasa.
Evet.
Seç abi. Şimdi ilkini seç anahtar olarak.
Evet.
AWP'ye gel. AWP incele.
Geldim.
İncele abi.
İnce. Oy, çok yakışıklı be.
Bu gelsen hepsi olur. Bunun
Aa,
Hakikaten.
piyasası ne kadar?
bu gelse YouTube'u bırakır ya.
<laughs> Yok lan, bunun için bırakmam ama yine de güzel bir 500 lirası vardır bunun.
Seç abi. Tamam şimdi.
Evet.
Haydi. Oğlum.
Mor. Mor işte mor.
Hiç değilse mor aynen. Evet Can.
Evet. Dur şimdi bir totem yapayım.
4 tane var. Demek ki sonuncuyu kendi şeyimi açacağım. 3 hakkınız var. Birer hakkınız var.
Ben bir totem yap.
Yap hadi bakalım.
Yılan ısırığı. Rastgele yılan ısırığı seç. Al abi.
Aldım.
Ortadaki anahtarı seç.
Evet.
Eldivenlere tıkla abi 4 kere 5 kere falan böyle.
1, 2, 3, 4, 5 tıkladım.
Kasayı açtı. Hadi. Hadi geliyor.
Can eldiveni içinde hissetti ya.
<laughs> Al
Geldi.
<laughs>
sana. Al sana.
Eldiven.
M249. Bu da okey.
Nerede şans?
Mevlüt Bey sendeyiz.
Abi bir tane yılan ısırığı soldaki.
Şu mu?
Evet. Ve anahtar da soldaki anahtar. Direkt aç abi.
Direkt basıyor muyum?
Bas bas.
Bastım.
Gelmeyecek ya zaten.
Uğraştırmayayım diyorsun ha. Aga be.
Nerede boktan şey var. Vallahi billahi.
Evet.
Şimdi tehlikeli bölge.
Feyzullah sendeyiz.
Tehlikeli bölge kasa.
Tehlike bölgesi. Hangisi?
İlki
İlki.
aç abi.
Zaten tek anahtarımız var.
Şimdi AK-47'yi gel incele sonra kapat ama hiç fazla bakma. Tamam şimdi kapat.
Kapattık.
Kapat.
Aç abi.
Kasayı da kapat.
Oğlum taş şey.
<laughs>
Değil.
<chuckles>
Taş taş mı geçiyorsun?
Yılan ısırığı kasası. Yılan ısırığı kasası.
Hangisi?
<laughs>
Oğlum yılan ısırığı kasası.
Fark etmez fark etmez.
Ha burada.
Hiç fark etmez.
Zaten bir tane var.
Tamam, aç direkt hiç bakma aç.
Zaten oyunda anladı bakıp bakmadığını.
Ah be.
Aa,
Ah geliyordu.
Ulan yandaki gelse süper olurmuş ya.
abi ama bir saniyede olsa baktın ya orada kaçırdık.
Doğru söylüyorsun.
Bakmasan bir olur.
Bakmasam alıyordum. Evet şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Şu ana kadar harcadığımız parayla zaten biz bir eldiven alırdık <laughs> belki. O yüzden ne aldık şu anda?
<laughs>
3'ün birini aldık.
Biri.
Ben 3'ün birini aldığımız için 3'ün birini seçiyorum. Buradan da bütün hepsine böyle sırayla tıklıyorum. Böyle bir geçiyorum hepsinin üzerinden.
Bu güzelmiş aslında.
Sonra kasayı aç diyorum. Ve bekliyorum.
3.
Cio'da patlama.
Neyse. Şu şeyi merak ettiğiniz birer ürüne bir bakayım mı? Mesela bu topluluk pazarında şu tabancadan çok çıktı USPS'ten.
Abi aşağıda bıçak mı var sende?
Evet.
Vay.
Oo iyi. Bak bu 8,5 liraymış.
Abi ben P250 merak ediyorum.
Ben de P250'yi merak ettim.
Kırmızı olan.
Şunu mu?
Yok, Nevermore.
Ha.
Kırmızı olan abi.
Ona da bakalım.
Benim tahminim 40 lira.
Yok be, 10 lira falandır en fazla.
3 liraymış. Ay anam.
3,5 lira.
Bilseydim ben alırdım lan.
Kardeşim sana hediye ederim, sıkıntı yok. Başka var mı aklınızda bir şey?
Olarak.
SG 553 var ya. SG 553.
Ha, şu mu?
Yok.
Eski abi.
Bu çöptür ya.
Sağ sağ eski. Heavy metal yazıyor.
Ha pardon. Şu. Bunda var bir 4-5 lirası. 3, 2,5 lira.
2 lira.
O değil de CS'de bayağı skinler ucuzlamış ya.
Tabii tabii ya, 50 liraya her şeyini dolduruyorsun. Şuna bakayım yine.
Vallahi ben de bir Redline satıp envanter mi alsam? Abi bir de şu pala bıçağına mı baksak, ne yapsak?
Şuna mı?
Onu kullanıyorduk galiba abi sen.
Hı hı.
Aha, onu kullanıyorum ben.
Onda bir 10 lirası falan vardır ya. Ne?
850 lira.
Ne?
İyi para.
Ne?
Abi kullandığım bıçak 850 TL mi?
Oğlum zaten minimum 600 lira.
<laughs>
Ne?
Zaten en teneke bıçakları 600, 500, 600'den satıyorlar.
Bir de Valorant'ı pahalı diyordum.
Bunda ama en azından sadece bıçak pahalı oğlum. Valorant'ta atıyorum en dandik tabanca 200-300 lira lan.
Haklı.
O da var.
Neyse. Yine akşam akşam kendimizi kazıkladık. Başka bir şey yok ama olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bir çıkmadı. Çok özür dilerim. İsterdim ki size buradan bir altınlı böyle eldivenli bir şeyler çıkartayım. Burada Anlos gibi ortalığı yıkayayım ama olmadı. Artık biraz daha aç gezeceğim. Cuma günleri camilerin önünde abi 1 lira var mı? Yanlış anlamazsan Suriyeli değilim laflarıyla biraz daha para toplayıp sonra gelip bütün rızkı buraya gömeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dostlar sizler de bana bu seçimlerde eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin yapmış olduğunuz seçiminde ben ta güle güle bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o...